Herkese yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. O malum videoya şu an geldik. Arkadaşlar valla bunun altında baya bir sebep yatıyor aslında. Yani hani farm atmamak ya da atmak ya da Arvat'ta olmak ya da Arvat'ta olmamak. Ya tamamen insanın nerede rahat edebileceği ya da nasıl oynayabilecek olduğu seçimden ötürü kaynaklanan bir şey. Neresi bizim için iyiyse bizim için orada olmamız, orada içerik üretmemiz, orada oynamamız daha iyi olacaktır. Ve burada arkadaşlar ben hiç oynamadım. Burada ve yayınlarda olsun çokça söylenen kardeşim buraya gel burada oyna denilen bir yerdeyiz. Bir yanım rahat, bir yanında heyecanlı, bir yanım böyle farklı bir duygular içerisinde. Ne yapalım, ne edelim, nasıl ilerleyelim çok şey yapamıyorum arkadaşlar. Hani kafamda kuramadım. Arkadaşlar Mantis'teyiz. Şöyle görecek olduğunuz üzere presimizi bozduk ve ekstradan da arkadaşlar pazarcımız da değişti. View Pazar. Babaların babası gibi bir şey bu pazarcı. Bunun üzerine yok arkadaşlar Barış kardeşim. O yüzden Mantis'e başlamak isterseniz gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilecek olduğunuz çok sağlam pazarcılardan bir tanesidir View Pazar. Şöyle hemen karakterimizi tanıtalım. Arkadaşlar seksen beş level rap bir. Rap biri biz kendimiz yaptık. Radiant setimiz var. Artı iki Ranger setimiz var. Bir tanesi artı üç. Cursed Belt'imiz ve Relic yirmimiz. Vixen sekizimiz var. Şu an ankletimiz bizim değil. E, View Pazar verdi şu an takılmamız için. Arvat'tan çıkan bu arkadaşlar. İlk başta aslı olarak denedik. Aslı olarak takıldım. Fakat okçunun inanılmaz bir şekilde abi çok vuruyor. Duramıyorsun, edemiyorsun. O maksatla Asas değil de okçu olmaya karar verdik. Bu şekilde karakterimizi dizdik. Herkes için hayırlı olsun diyorum. Ve yeni serverımızda Mantis'teki güzel insanlara selamünaleyküm diyorum. Biz geldik abi. <laughs> Valla bu aşamada nasıl ilerleyecek olduğumuz, nasıl yürüyecek olduğumuzu emin olun sizlerin kararıyla ilerletmek istiyorum. Farm, meslek, toplayıcılık ya da P K'dır. Ona göre yorumlarda belirtin. Size göre tamamen sizin isteklerinize göre oynamak istiyorum bu oyunu. Yani kendi zevkim değil de seyir zevkinin olacağı şekilde olacaksa o şekilde olsun istiyorum. Mantis'te de bizi yalnız bırakmazsanız çok <laughs> sevinirim arkadaşlar. Çünkü çok yeni bir seviye. Sanki yeniden başlamış gibiyim yani oyuna. O derece özel hissettiriyor bana. Yani kalbim buruk mu? Bir tık buruk çünkü Arvat o kadar çok emek verdik. Sıfırdan kastık o kadar şeylere. Hele hele Storm'u verirken içim böyle cız etti. Hatta bugün de P M geldi bana. Kanka o Storm sekizi e, sattın ya benim de içim cız etti dedi. Valla dedim oturur ağlarım dedim, yapma. Bu maksatla arkadaşlar şöyle bir kucak dolusu sevgi saygılar buradaki güzel insanlara tekrardan selamünaleyküm diyoruz. Biz geldik. Şimdi biz burada takıldık ettik. O bölümler gelecek. Tabi webcam olarak değil normal düz video olarak çektim. Umarım keyif alırsınız. İlk videomuz da bu şekilde olsun arkadaşlar. Çünkü zaman yönelik çok büyük bir sıkıntım var benim şu anlık. Atabildiğim kadar, oynayabildiğim kadar, çekebildiğim kadar video çektim şu anlık. Çok da fazla videosu bırakmak da istemiyorum. Hem nere, nerede olduğumuzu, nasıl ilerleyecek olduğumuzu görün istedim. Geçiyoruz hemen diğer bölümlere. Hadi bakalım.
Şu an nekroları boş buldum. Burada farmlayacağız. Ne kadar durum ne kadar durmam hiç bilmiyorum arkadaşlar. Asıl halimize güzelce dönüyoruz şu an burayı. Çer çöpü ıvır zıvır. Şu an bir tane epic S C'miz var. Ona göre sattığımızı ettiğimiz tavuğun düştüğümüzü ben size bunları açıp göstereceğim. Hadi bakalım. Şöyle bir tür tavuğun düştük. Üzerine çöpü satayım. Üzerinde iki M nakit para vardı arkadaşlar. Onu cam kutu mana doldurdum. beş tane de epic S C'miz var. Yine herhalde iki M'i bulduracağız. Şu anlık güzel gidiyor ama tabi ara ara baskın oluyor arkadaşlar. Yani her haliyle tam dursak herhalde çok güzel farm atarız burada. Şöyle rehberimi de yaptırayım. Ben tekrar gideyim slotuma. Orada yine arkadaşlar tavuğun düştükçe açar size göstereyim. Hadi bakalım. Bir daha düştük. üç M nakit paramız var arkadaşlar. dokuz tane epic S C'miz oldu. Bakalım şu çer çöpten ne kadar para gelecek. İyi gidiyor şu anlık. Sıkıntı yok. Bu şekilde kasalım arkadaşlar. Ben <laughs> ölmeye razıyım. En azından durabiliyoruz yani güzelce. bir M altı yüz K geliyor buradan. Yine R P R yaptıralım. Üzerine para dört M sekiz yüz K gibi çıktı. Yine arkadaşlar alırım kayıt. Hadi bakalım. Bu turda bir tane epic S C'miz geliyor. Yine yarım çer çöpümüz. Yine tohum düştük. Arkadaşlar beş M yedi yüz yetmiş altı K gibi paramız var. Bakalım buradan ne kadar gelecek. Satalım şunları hemen. Yani yine arkadaşlar iyi ya. bir M yüz seksen dört K geliyor. altı M dokuz K gibi paramız oldu. on tane epic S C'miz. Hadi bakalım. Devam. Şimdi farmı bitirdik arkadaşlar. Zindana girdik. Bakalım herhangi bir drop alabilecek miyiz? Mantis bize bir sürpriz yapacak mı? Hadi oğlum be. Açıyorum. Açıyorum. Hadi lan. Tüh. Başka yer. Şimdi Darkness var arkadaşlar. Girip hemen geliyorum. Hadi bakalım. Darkness'ta arkadaşlar kestik. Şöyle gelelim açalım. Epic S C. Yani Rare yapması iyiydi ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Canımız sağ olsun. Bu şekilde ilerleme devam. Hadi bakalım. Arkadaşlar Christ'e girmiştim. Christ'ten bir tane Gold Chest vardı. Onu bir kırdırdım. Jade Sword atıyor. Bile kayıt almadım arkadaşlar. Bir şey yapmaz. Çerçöp atar diye. Ulan keşke alsaydım. Baksana. Şöylelikle ilk unimizi almış olduk. Ha ne hayır olsun diyeceğim ama ne kadar ettiğimi bilmiyorum. Hadi bakalım. Şöyle bir çılgınlık yaptım arkadaşlar. Artı birden Dark Bomb aldım. Artı altı kadar yürüttük. Şimdi bunu yedi basacağım. İnşallah olur da sekiz Storm gibi bunu da sekizi yürütürüm. Ama ilk önce yedi olması lazım. Basayım. Bastım. Hadi lan. Hadi lan. Oh be. Geçti lan. yedi oldu be. Aa ne hayırlı olsun arkadaşlar ya. Vallahi sekiz geliyor mu acaba? Deneyelim mi? Ben bunu birazcık düşüneyim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet şu an heyecan dorukta. Bakalım sekiz Storm gibi bu da sekiz ilerler bir. Şöyle nefes aldık ve, ve yavaşça yavaşça bırakıyorum lan. Bıraktım. İnşallah geçer. Bakmayacağım, bakmayacağım, bakmayacağım. Hadi oğlum gel. Gel. Ya yanmış. Oğlum nasıl yanıyorsun yedi ikiye ya? Lan Lucky Charm koyuyorum. Elden para koyuyorum. yedi iki nasıl geçmiyorsun ya? Ulan şu an bütün hayallerimi, ümitlerimi, her şeyi yıktın attın lan oyun. Cık. Aga be. Ulan şu an çok üzdü bu olay ya.
Neyse arkadaşlar sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Neyse hadi bakalım. Dark Mamba yaktıktan sonra solu sol da aldık. Bakalım burada Relic Sage'i kasacağız. Ne kadar alırız, ne kadar dururuz hiç bilmiyorum. Ama geleni gidene yakalayabilirsem kaydını alacağım. Serkan'ım çağırdı abi koş gel hemen solu boşmuş. Burada farmlayalım. Bakalım arkadaşlar geldikçe ettikçe ben size kaydını açar da gösteririm. Hadi bakalım devam. Şu an ikinci elimizde geliyor. İlk video başlangıcında bir tane aldık. Relikleri ikiledik. Buradayız. Tam gaz devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bir tane daha relik daha geliyor arkasından. Arkadaşlar darlayan marlayan yok. Çok şükür vallahi burada takılıyoruz. Birazdan da rovu koymaya çalışacağız. Bakalım eğer rovda dönebilirsek o şekilde ilerleyeceğiz. Hadi bakalım. Akıyor baba akıyor maşallah vallahi ya. Bir tane daha geliyor. Biz bilsek daha önce buradan çıkmazdık herhalde. Neyse bakalım. Aldıkça yine devam arkadaşlar. Akar. Allah Allah arkadaşlar bir tane daha geliyor. Ne oluyor lan bu? Yağmur gibi droplar maşallah subhanallah. Akıt Allah'ım akıt.
Evet.
Neyse bakalım hadi devam. Şimdi bence biz geldik neyse biz şaka yapıyor. Atıyor arkadaşlar böyle. Ümidimizi yükseltiyor. Diyor ki kardeşim ben şimdi bu dropları sana atıyorum ama yarın sen görürsün diyecek herhalde. Bir tane daha elimiz geliyor. Şimdi yarın bu video paylaşım ama sonsuzlar artık daha boş kalmaz gibi düşünüyorum. Benim üzerimde beş tane, sekiz yüz kaç tane var bilmiyorum. Ama devam hadi bakalım. Şu an çarları rova tutturduk. Arkadaşlar sekiz tane olmuş üzerimde. Rov'dayken almıştı ama tabii ben onları görmedim. O yüzden de yakalayamadık. Bir bu kadar da sekiz de olsa arkadaşlar yine kişi başı onar tane zorlarsak buradan çok güzel olur. Yine bakalım arkadaşlar geldikçe ettikçe rov'da bir şekilde dönüyoruz. Aldığımda kaydını alırım. Farmı şu an bitirdik. Benim üzerimde dokuz tane relik, Serkan'ın üzerine yedi tane relik olmuş. Kişi başı sekiz tane relik kastık. Tatlı bir farm oldu. Şimdi ne yapacağımızı ne edeceğimizi arkadaşlar karar verip ona göre devam edeceğiz. Hadi bakalım. Bu şekilde de bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Arkadaşlar vaktimiz yettiği kadarıyla bir şeyler çıkarmaya çalıştım. Hem Mantis'e ilk günümüz, ilk videomuz olduğu için çok da fazla uzun olmadı, kusura bakmayın. Daha güzel içerikler, daha güzel videolar karşınızda olacağım. Görmek istediğiniz videolar varsa, merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Videomuz da hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni videolarla görüşmek üzere. Kendinize güzel bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.